Merhaba çocuklar, OynuYORUM kanalına hoş geldiniz. Ben Devran abiniz. Bugün sizlerle Süper Oscar oyununu oynayacağız. Herkese iyi seyirler. Evet, altınları toplayacağım ve büyüyeceğim arkadaşlar, büyüyeceğim. Evet, devam ediyorum oynamaya. Oynuyorum. Devam ediyor. Evet, ikinci bölümdeyiz. Ve tuğlaları kırıyorum hepsini. Ve ateş aldım yukarıdan. Hoppa. Onlara ateş edeceğim şimdi. Birazdan karşıma çıkacaklar ve üçüncü bölüme geçtim. Üç yıldız kazandım. Evet, altınların hepsini alıp büyüyeceğim. Kocaman olacağım. Hoppa. Hop hoppa. Çok güzel geçtim ve bu çiçek bana dokunmaması lazım. Evet, altınları toplamaya devam ediyorum. Ve dördüncü bölüme geçtim ve yine üç yıldız kazandım çocuklar. Devam ediyorum koşmaya. Evet, şimdi onları hepsine ateş edeceğim. Evet. Altınları toplayacağım. Tuğlaları kıracağım hepsini ve yine ateş çıktı bir tane daha. Evet. Devam ediyorum koşmaya. Hoppa! Düşürdüm onu yere ve beşinci bölüme geçiyorum. Yine üç yıldız kazandım. Oynuyorum. Devam ediyor. Aa, şimdi onların hepsini düşüreceğim. Hoppa! Onu da yere, bunu da yere indirdim. Hepsini ateş ediyorum. Kendimi yormuyorum. Evet, kocaman olmuş Oscar, görüyor musunuz? Evet, altınlarım yukarıda. Oo, hepsini alıyorum. Hoppa, gel buraya. Seni düşürdüm yere. Seni de düşürdüm. Önüme çıkan bütün böcekleri düşürüyorum yere. Hop, kuş geldi. Kuşlar uçuyor ve onu da düşüremedim. Aa, geri dönüyor kuşlar. Kuşlar kaçtı benden. Hoppa, ve altıncı bölüme devam ediyorum arkadaşlar. Yine üç yıldız kazandım.
Devam ediyoruz oyunumuza Oscar'la. Evet, yukarıda ateş var ve onu alacağım. Onlara ateş edeceğim. Aha, geldi kuş. Oo, onu düşürdüm yere. <laughs> Onu düşürdüm ve tuğlaları kıracağım. Evet. Bunlara yukarıdan ateş etmek lazım. Evet, bunu da indirdim, bunu da indirdim. Oscar altın yiyor ve kocaman oluyor çocuklar. Evet, kocaman Oscar olmuş. Evet, devam ediyoruz bölüme. Ha, bizi yemeye çalışan bir çiçek ve ondan kaçıyoruz. Evet, onu yedim arkadaşlar. Bunu da yiyeceğim. Aa, ateşim değmiyor ona. Evet, onu da düşürdüm ve bana zarar veremezler. Oscar'ı yiyemezler. Evet, yukarıda ateşim var, onu da alacağım. Evet, buradan çiçek çıkar mı diye bakıyorum. Evet, onu da düşürdüm. Hepsine dokunuyorum ve üç yıldız kazanmak için arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Yine üç yıldız kazandım. Yaşasın. Oyuna devam ediyorum tekrardan. Oscar'ın büyümesi için oyunu oynayacağım. Evet, bunların hepsini patlatacağım. Evet. Hepsine dokundum çocuklar. Evet, bunu da aldım. Evet, devam ediyorum büyümeye. Hala büyüyorum. Ve yere düşürdüm onu. Evet, yine düşürdüm ve bir tane kuş geliyor. Oo, onu da düşürdüm yere. Aşağıda büyük bir tane canavar var. Bu buna hiçbir şey işlemiyor. Ama onu yiyecek şimdi Oscar. Oscar tuğlaları deniyor. Aa, bu dikenli, bunun üstüne vuramam. Tekrardan ateş etmeye devam edecek Oscar buna. Düştü. Düştü. Onu yedik. Onu yedik. Evet.
Hepsini topluyoruz arkadaşlar. Aa, buradan çiçek çıkabilir ve bizi yemedi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim Oscar'ı yemediğin için. Aa, yine geliyor dikenli. Evet, onu da yedim ve evet, hepsini patlattım. Aa, ateş çıktı. Ateşim yoktu zaten. Evet, devam ediyor Oscar oynamaya. Oscar bunu Oscar bunu yiyecek. Evet, onu da yedim ve rahatlıkla bir geçiş yapabilirim buradan. Evet, çiçeğin çıkmasını bekliyor Oscar. Onu da indirdim. Oo, çok güzel. Bütün altınları alacağım ve büyüyeceğim. Kocaman olacağım. Hop, tahtanın üzerinden toplayacağım bunları. Çok güzel. Tuğlalardan bir şey çıkabilir mi? Bakıyor Oscar şu an. Evet, burada hepsini kırıyor kafasıyla Oscar. Kocaman kafası var Oscar'ın. Oo! Oo, ondan kaçmak zorundayım ve ona ateş edeceğim birazdan. Evet, kafasından vurdum. Ateş toplayıp onlara vuracağım arkadaşlar. Ateşim bitmiş. Oscar küçücük kalmış. Yemek yemesi lazım hemen. Oscar küçülmüş. Evet, yavaş yavaş büyüyor. Oo, onu da öldürdü Oscar. Birazdan Oscar'ın büyüyüşünü izleyin çocuklar. Altınları toplayıp büyüyor Oscar hepsini ve yine kazandık çocuklar. Oyuna devam ediyoruz. Oscar'ın büyümesi için çocuklar. Aa, büyük gergedan gelmiş çocuklar. Aa, bunu nasıl indirebilirim? Oo, Oscar onu öldürdü. Oscar'ın ateşi yok, ona ihtiyacı var ama. Oscar'ın boyu küçük olduğu için yetişmiyor ona. Oscar biraz büyüyüp gelip onu alacak sonra. Aa, o gidiyor, onu yakalamam lazım. Aa, tekrardan devam ediyorum çocuklar oynamaya. Bu sefer büyük Oscar geldi, bakın. Yeni başladığım için Oscar büyümüş. Aa, Oscar şimdi o altını alacak.
Tekrardan devam ediyorum çocuklar. Oynamaya. Evet, Oscar büyümüş çocuklar. Evet. Evet, devam ediyorum. Ve yine büyük adam var. Oo. Kocaman olmuşum, kocaman. Bütün altınları yedim, kocaman oldum. Aa, kuş. Kuş gitti. Kuşu vurmadım çocuklar. Evet, geçtim, burayı da geçtim ve bir sürü altın var. Aa, geliyor bana doğru. Aa, onu düşürdüm yere. Kocaman, aa, aa, altınlarım. Evet, silah aldım arkadaşlar. Evet, kocaman Oscar, kocaman. Oo, yukarıdaki altınlara ihtiyacım var çünkü büyük olmam lazım. Onu da düşürdüm. Altınlarımı almama izin vermiyordu çünkü. Aynen. Bir sürü altın topladım. Kocaman oldum. Şimdi aşağıya ineceğim. Aa, kuş burada takılı kalmış ama onu şimdi canlandırıp uçurttum. Devam ediyorum oynamaya. O tünelden bu sefer geçmeyeceğim. Oyuna devam ediyoruz. O bize bir tane vurdu. Ben şimdi onu knockout edeceğim. Çok büyük. Oscar küçülmüş ya. Evet, bütün altınları topluyorum. Evet, yukarıdan kestirme buldum çocuklar. Evet, hepsini düşürdüm yere. Evet, kuş geldi. Oo, kuş fazla uçmuştun zaten sen. Seni düşürdüm yere. Evet, geldim. Aynı yerindeyim. Gel buraya. Düşürdüm seni, gördün mü? Evet. Ateşimi aldım.
Devam ediyoruz ilerlemeye. Aa, bunu da düşürdüm. Aa, ateş. Ateşim. Hepsini vurdum. Evet, merdivenlerden çıkıyordum ve gelip beni vurmaya çalışıyorsun sen. Ha, seni yakaladım, sen de gel. Sen de gel. Evet, seni de düşürdüm. Evet, kuş geliyor. Kuş, kuşu indir, indirmeyeceğim, uçsunlar. Evet. Az kaldı bölüme. Evet, geçtik. Evet çocuklar, bir sonraki videomuz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler, iyi günler.